Sen de beni sevdin mi? Sen de beni sevdin mi? Sarıl gönülden söyle. Sen de beni sevdin mi? Sen de beni sevdin mi? Sarıl gönülden söyle.
Benim gecelerim böyle değildi. Korkarak uyanmazdım hiç. Ağır oldu verdiğin ceza. Ben hak etmedim böyle bir gidişi. Sana verdiğim değerin yarısını kendime bile vermedim. Bakışların senin en güzel silahındı. Tam 12'den vuruyordu yüreğime. Gözlerinin hatırına yine de umut ettim. Ama sen benim umutlarımı da intihara sürükledin. Hiçbir şey bırakmadın bende. Bana kalan sadece bir emanet nefes. Onu da zor çekiyorum yorgun ciğerime.
Sen de beni sevdin mi? Sen de beni sevdin mi? Seven eder mi böyle? Sen de beni sevdin mi? Sen de beni sevdin mi? Seven eder mi böyle?
Gün içinde özlemin içimde bir kıvılcım oluşturur. Geceleri ise hasretin alev alev yakar tüm bedenimi. Bilirsin, yalnızlık Allah'a mahsustur. Geç olmadan, yaptıklarından pişmanlık duymadan, bu can bu bedenden çıkmadan yetiş. Allah aşkına yetiş. Yetiş ki söndür yaktığın bu ateşi. Öyle acı bir miras bıraktın ki yüreğime. Değil bir canım, bin canım da olsa bitiremez bendeki seni.
Sen de beni sevdin mi? Sen de beni sevdin mi? Sevenler ayrı durmaz. Sen de beni sevdin mi? Sen de beni sevdin mi? Sevenler ayrı durmaz.
Rüzgar mıydı seni benden savuran? Gece miydi gözlerini kör eden? Neydi bu ayrılığın sebebi sevdiğim? Hüzün kucakladı beni. Sımsıkı sardı, nefes aldırmıyor. Ayrılık kalp çarpıntısına yol açtı. Sızısı hala buradayım diyor.
Düşüncelerim alıp beni ne kadar uzaklara götürse de bir türlü sana kavuşmuyor. Doymaz mısın ayrılığa? Neden açgözlülük eder beni üzersin? Sensizlik gönlümü kararttı. Kölesi oldum. Sensiz gecelerin sabahı, sabahlarında gecesi de olmuyor be sevgilim. Seni seven bu yüreği artık yabana atma. Ben seni çok sevdim. Söyle, sen de beni sevdin mi? Sen de beni sevdin mi?